Aslını büyütün bir şey derdim ama onu siz düşünün. Varsa bir sorunun aşağısı Bodrum. İki kaş göz ile yapak açık oturun. Moda oldu bu sene Apache olayı. İbo'lara gelince kökü kazımak şart. Görmediği kıza sulanıyor asalak. İkinci günü de bir ilişki yapsa. Sıfır nokta Facebook yeni modamız. Her yöne SMS'i atarız rahatız. SMS bitti diye sorunun yok şahsen kendim. Vodafone'a boykot. Etiketi ata ata etiket oldunuz.
Gitti.
Onun bir ayarını unutmuşsunuz.
Bak.
Sadece ben göremez alayı. Çok canımı sıkıyor bu etiket olayı. Kendi adıyla hesabı kurmaz. Ailesi görecek diye foto koymaz.
Buraya bitti bitti.
Belki de itici ve çirkin bir şey o.
Gel anlatayım.
Dengini
Gel. Buraya geliyoruz. Buraya canavarlar düşecek. Buradan vurduğumuzda bize zarar veremeyecekler. Experience'lar zaten geliyor kendiliğinden. Niye? İçerisi karanlık mı da? Kapatsana lan oraları. Çalışacak o. Da şu karanlık olması lazım biraz daha. Üstü de kapatalım. Nereden geçilebiliyor? Buradan geçiliyor mu? Bir baksana. Oraya kapama. Lan bir merdiven koy oraya. Tamam. Geri gel. Şimdi bakalım. Evet. Çalışması lazım. Lan buradayız. Aşağılara ineceğiz. Gel. Pişt. Mushroom stew yemem lazım. Ne oldu? Niye? Ops. Gece.
Ne? Niye? Ya bir şey olmaz, o kendisi gelir itemlar zaten. Lava getir. Yaratıkları öldürmek için. Lavayı akıtacağız. Dungeon'ın üstüne. Aha. İlk dördün ya da son dördün. Lavalara hücum. Kapa şuraları. Aman. Abi. Ha? Bir saat, 1,5 olur belki. Nerede sabahlıyor? Ha. Ben başladım. Ops. Buldum bile bir tane. Spawn. Diamond block. Gel diamond block koyalım. Şş. Diamond block koyalım. Buldum. Bak. Önce uyuyalım mı? Gece gece diamond block koyuyoruz. Sen.
Bro. Tamam. Herkese iyi günler.